Günaydın. Aşırı enerjik bir sabah. Saatlerimiz 8 civarında. Biz geldik Konya'ya, spor yapmak için buluştuk. Parkta çok verimli spor yaptık. Seyir tepesi gibi. <laughs> Bizi izleyenler oldu. Belediye çalışanlarının bugün gece rüyasına <laughs> girip herkes şenlenecek yani. Biz de şenlendik gerçekten.
Eğlendik mi?
Evet, eğlendik ama benim hoşuma gitti yani.
Eğlendik.
Bence Konya'da yapılacak aktivitelerden bir tanesi parkta pilates yapmak.
Parkta pilates. Hangi parkta yapmıştık onu? Sancak.
Sancak Parkı'nda pilates. Herkesi pilates yapmaya davet ediyorum gerçekten oraya. İnsanların gözleri daha çok bayram etmeli. Beyşehir Gölü'ne sazan balığı yemeye geldik. Efsane balıktayız şu anda.
Helva. Salata istedik. Soğanlı. Ekmek. Limon. Ben. Balık.
Bunu şeyle yiyecekmişiz, elimizle. Çok güzel görünüyor ya. Şimdi Beyşehir'in kenarında yürüyoruz. Efsane balıkta 3 kişi o balığa ve gördüğünüz masaya 300 lira hesap ödedik. Benim böyle son bir aydır fiyatlardan yana çok bir fikrim olmadığı için hani iyi mi kötü mü bilemiyorum ama gelmek isteyen bence ona göre düşünebilir. Fakat balık gerçekten lezzetliydi. Gölün böyle baş tarafları falan bayağı şey olmuş, bataklık gibi olmuş. Ondan sonra daha ilerleyen taraflarında da böyle yunuslarla gezi yapıyorlar falan. Öyle böyle aile şeyi. Ay.
Konya güzel, evleri falan güzel aslında Konya'nın. Dün dikkat ettin mi?
Konya ova. Dev bir ova yani.
Ova ama yeşil de koymuşlar. Binaları güzel, sokakları güzel.
Bir başka tadım gününden daha merhaba. Bugün Tandırcı Emine ablaya geldik. Burada ne yiyoruz kardeşim?
Tandır böreği mi yiyoruz?
Evet.
Tandır böreği yiyoruz. 2 tane istedik. 3 kişiyiz. Dev bir kapalı pide gibi geleceğini düşünüyoruz. Bir tanesini kavurmalı kaşar peynirli yaptırdık. Diğerini de patatesli küflü peynirli yaptırdık. Tandırda pişiyor burada. Tandır börekleri. Tandır böreği dendiğine bakmayın. Ondan sonra bir pidemsi böyle balon ekmek gibi bir şey gelecek anladığım kadarıyla. Bakalım. Bu domates ve biberler de ikram olarak geldi bize. Evet, Tandırcı Emine ablayı puanlayalım.
Kaç üzerinden?
10.
10.
Değil mi? Ben de 10 veriyorum.
Lezzetliydi. Bir daha
Gerçekten çok lezzetliydi. Bence de. Gelinir gelinir. Şöyle dışarıdan da göstermek istiyorum. Söyle bize kardeşim, neredeyiz?
tatlı dilekler.
Yazır'da mıyız? Spor hocamızı aldık. Hep beraber etli ekmek yemeye geldik. Hemen oryantasyonunu yapacağım ben şimdi.
Seninki
Bu neydi? Kekikli.
kekikli.
Bu Mevlana.
Sade yani. Bu Mevlana.
Şurada ikramlarımız var. Yemekten önce çay ikram ettiler. Bence çok güzel. Biliyorsunuz ki aslında bizim favorimiz
Lale değil mi ya? Ellemeyeyim gerçi.
marangozcular mıydı?
Herhalde öyle bir yerdeydi ya.
Marangozcular sanayinin içinde Lale etli ekmekti.
Lale.
Ama orası bayram tatili nedeniyle 9 günlük bir kapanmaya gitmiş. O yüzden buraya geldik. Bir de burayı deneyeceğiz. Hamurun üzerine <laughs> ne koyarsan güzel olmuyor mu?
Şeydi. Seni taşlarlar yani dedim.
Tatlı dili puanlıyoruz 10 üzerinden.
7,5.
Bence çok iyi niyetli.
Yo, iyiydi.
Güzel.
Ay, Konya'da yiyebileceğin iyi etli ekmekti.
10 üzerinden 7 veriyorum. Bence yine de aynı kanadayım yani. Etli ekmek Lale'de yenir. Keşke Lale bayram tatiline girmeseydi. Evet, benim bu Konya turunda aklımda kalan yer Tandırcı Emine Abla'da yediğimiz tandır böreğiydi. Videoların devamı için kanala abone olursanız çok seviniriz. Videoyu like etmeyi unutmayın lütfen. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.